Evet arkadaşlar, merhaba hepinize tekrardan. Bugün sizlerle birlikte Gold Rush'ın yeni bölümüyle birlikte karşınızdayız. Üçüncü bölüm galiba. Şimdi şöyle bir şafağa kadar uyu diyelim. Uyanalım. Ee, makineyi kiraladık. Tabii makine bizden parayı çektikçe çekecek artık gün gün. Orada birazcık arkadaşlar bir tık hata yapmış olabiliriz. Şimdi ben e, makinenin asıl aksamını kurmak istiyorum bu bölümde. Bu bölümde kuramazsak da birazcık para toplayıp kuracağız. Ama e, hepsi toplam yirmi bin falan ediyor diye biliyorum. Yakıt deposu. Hii, ben bunu çalışır mı unuttum? Hadi. Dök, yapacak bir şey yok. Bir daha unutmamamız lazım bizim bunu. Bütün benzini <laughs> koyduk. Arkadaşlar şimdi birazcık daha para biriktirip ben şeyi de almak istiyorum. Bu e, tamam. Bu aracın arkasına şey yapılan, e, takılan bir tane yakıt deposu var. Onu almak istiyorum. Şunları şimdi yapalım. Birazcık para kasıp alacağım tabii onları. Yakıt deposu boş. Tamam. Bu bölümde ya onun için birazcık para kasarız. Ya da şunu çalıştıralım da. Ya da şey yaparız. Onun bir tane aparat var arkadaşlar, onu alırız. Işıkları da açalım mı? Tamam. Akü muhabbeti yok zaten galiba. Bunda. Şimdi arkadaşlar şurayı da ben öğrendim. Ee, şu tesisin neresi olduğunu, ne yapıldığını. Bunun için bir aparat varmış. Şu kısma, tam bak şu yanından geçtiğimiz kısma. Bir kamyonun üstüne döküp o kamyonla birlikte oraya manyetit döküyormuşuz arkadaşlar. Fabrika manyetit fabrikasıymış. Manyetiti ayrıştırmak için de o e, dükkanda gördüğümüz bir tane şey vardı. Bakalım yüzde tamam, neyse bilmiyorum onu. Ee, bir tane ne diyordum ben ya? Unuttum bak. Ha, sarı bir şey vardı arkadaşlar o dükkanda. O manyetiti ayrıştırmak içinmiş. Onu da öğrendim. Bak G sıfır üç oldu orada. S hala sıfır iki ama. S sezon mu olabilir acaba? Onu anlamadım pek ama. G artıyor çünkü bir tek S hiç artmadı. Şimdi şuradan bayağı bir alışveriş yapacağız. Onu biliyorum. Altınımız elli altı gram var. O yetmiş üç değil miydi en son?
Neyse bakalım şuradan. Dediğim şu arkadaşlar, şunu almamız lazım bizim. Ama onu sonralara doğru alacağız. Şimdi bize gerekli olan şu lazım. Ee, bu bir kere lazım. beş bin dokuz yüz yetmiş. Sonra şunu alacağız arkadaşlar. Aa, bu indirime girmiş. altı binde en son. Direkt al, ekle. Ondan sonra, e, başka buradan ne alacağız? O tesisat için şu anlık onları almayacağım. Birazcık daha para kasalım, öyle alalım. Çünkü para açısından gerçekten hiç sıkıntıya giresim yok. Şuradan direkt sipariş edeceğim şunları. Tamam. Hadi bir tane daha, e, yakıt bidonu alacağım şuradan ya. Yakıt bidonları önemli oluyor çünkü şunu da sipariş edelim, bunları dolduralım. Sonradan yola çıkalım. Şu arkadaşlar ne onu söyleyeyim ben size. Aa dur, bunun için elektrik gerekiyordu değil mi? Hemen elektrik aksamını da alalım. Ee, alçak gerilimle çalışıyordur herhalde. Ee, inşallah. Gerçi yirmi bir pek de şey değil, o kadar fazla aman aman değil ama. Şuradan bir tane de taşınabilir jeneratör alacağım. Ekle. Bir tane bir bidon daha arkadaşlar. dört tane bidonumuz olsun çünkü jeneratör falan da aldık. Bunları da sipariş edelim. Şimdi şu B mavi şey arkadaşlar, bu ne diye geçiyormuş ismi? Yıkama masası. Bu yıkama masası arkadaşımız arkadaşlar şey yapıyormuş. Ee, elemeyi bizim yerimize yapıyormuş. Elemeyi yapan küçük alet buymuş. O meşhur eleme yapan alet. Şu bidonlar şöyle kalsın da. Bidonlar çünkü yolda şey yapacağız. Bunları dolduracağız. Sen de gel. Bir parti daha yapacağız arkadaşlar. Bir parti daha em-, amelelik yapacağız. Ondan sonra, e, yüksek sistemlere geçeceğiz. Oyunun ilk başında arkadaşlar şöyle bir olay var. Bu arada çok fazla arkadaşlar demeye başladım, kusura bakmayın. Oyunda şöyle bir olay vardı oyun ilk başında güncelleme gelmeden önce. Ee, ilk başta size hediye olarak verilen altın kırk bin ma çıkıyordu. Ma mı ne öyle bir şey değerde çıkıyordu. Ve direkt sizi oyunun sonuna taşıyordu neredeyse. Öyle bir şey vardı. Ama bunu yeni güncellemeyle birlikte kaldırmışlar. Sadece külçe getirmişler. Yani artık külçeyle kasıyorsunuz bu tür şeyleri. Biz buna su bağlamayacaktık inşallah bu arada ya. Yo, ben eleği yapıyordum. Sadece elemeyi yapıyor. Hmm, benzin istasyonu şu taraflarda. Buraya doğru gideceğiz. O yüzden onu alan direkt seksen üç bin doksan bin falan parası oluyordu ve direkt sisteme başlıyordu ama yeni güncellemelerle birlikte böyle bir şey tabi ortadan kalktı. Şimdi birazcık da yakıta çünkü para harcayacağız. Aracı da bir daha çalışır durumda bırakmamam lazım benim.
Aküyü bitir. Akü varmış bak. Tamam. Ee, şuradan bir açalım. Bu arada en kısa zamanda şu şey programını bulmam lazım benim, bir tane hızlandırma programı. Bu oyunda çok gerekiyor çünkü. Dur dur dur, sakin ol. Abicim şöyle gel işte. Heh. Lan ne oğlum, dur şöyle işte. Tamam. Şöyle yapacağım ya, borusu uzun zaten onun. Dur sakin ol, sen sen nereye geliyorsun? Sen kal daha, sen inmeyeceksin. Koy şöyle. Tamam, bununla bayağı bir oynayacağız şimdi. Buna yakıtı doldur. elli altı gitti. Sonra şuna şuna şuna. Lan şuna. Heh. Buna da doldur. Sonra şuna doldur. Akmıyordur inşallah. Ben böyle dolduruyorum da yatay olanlar akmaz, akmaz inşallah. Sen akmıyorsun değil mi? Yakıt bidonu dolu. Değil mi? Yo, yakıt bidonu dolu mu dedi? Yakıt bidonu demiş sadece. Şuna da dolduralım. Şu doldur şöyle. Yakıtı doldur, tamam. Bir de aracı dolduralım. Ne para verdik be. Biz bu oyunda altını bırakalım. İşe benzin istasyonunu işletelim biz buraya bak. Çok güzel para kazanırız biz burada. Tamam. Koy şunları şöyle. Tamamdır, artık biz bunları orada bir yere koyarız. Bir, iki tanesini falan da kamyon bagajında kalır. İki tanesi de orada kalır. O şekilde bir şey yaparız ama bunlardan daha fazla almam. Ee, o trailer'dan alırım dediğim. Bahsettiğim trailer'dan alırım. Ama onun için biraz daha para lazım arkadaşlar. Hadi gidelim. Motoru çalıştıralım da. El frenini şey açalım. Güzel. Tamam, basalım buradan, gidelim artık bizim mekana doğru bunları yapalım. İnşallah bu su istemiyordur, yoksa sürekli su sistemi sök tak sök tak yapacağız. Başka türlü kurtarmayacak çünkü. Buradan dümdüz yardıracağız. Ö- öbür bölümde ama arkadaşlar ben parayı toplayacağım ve öbür bölümde olaya girişeceğiz. Asıl olaya öbür bölümde girişeceğiz arkadaşlar. Ben yine arkadaşlar dedim. Bir dakika dur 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 dur, çok yanlış yere gidiyorum şu anda ve buraya daha önce hiç gitmediğim için harita yüklüyor. Bak yine çarptım ya. Tamam, şu küçük tatlı şeyi bizim yerimize eleme işini yapacakmış. Güzel. Eleme işi en zahmetli iş zaten neredeyse bu oyunda. Yani ne bileyim, bir yandan toprak doldurmaya da otomatiğe bağlıyorum. Ya mouse'daki tuşa basılı tut, sadece E'ye E'ye de bir sürekli bastım mı? Bas bırak bas bırak yaptım mı zaten o kendiliğinden doluyor. Bir tek mouse'u arada sırada kıpırdatmam gerekiyor yani o toprak kazmak için. O kadar. Ama elemek işi öyle değil tabi.
Çok yüklüyor ya. Bu arada baktım ya herkese böyle hani izlediğim videolardan falan herkese böyle ara sıra böyle loading loading yapıyor. Hatta bazılarını da çok kötü yapıyor, mesela bir on on beş saniye bekletiyor. Yine ben de birazcık daha az bekletiyor ama. Sanki böyle yerde hala kar varmış gibi ama sanki onlar böyle bir yandan da taşmış gibi. Çünkü hava yedi derece abi, kar olması çok saçma olur yani varsa. Bu bidonlar ne kadar güzel dizilmiş öyle. Biz o kepçeyi çalışık durumda bırakmadık değil mi? Ben ona benzin koymak istemiyorum çünkü. Bir dakika dur dur dur, yanına gidelim onun hemen. Sen motor durdurdun değil mi ben seninle? Bu arada birkaç tane kazı denemesi falan yaptım ben bunda. Bak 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 sen gidersin şimdi. Kim bilir nereye. Aynen. Motor çalışık bırakmışız. Bütün mazot gitmiş. Geçmiş olsun. Zaten uyuduk uyandık ya. O zamana kadar bütün mazotu bitirmişiz abi. Çok güzel. Diferansiyel kilidi açılıyordu bir de bunda. Ha, neydi? Çalıştırsana motoru. Tamam. Şimdi şuraya bunlardan dizeceğiz artık. Of, çok felaket bir ses çıktı. Hiç beklemiyordum. Tamam. Dur dur dur. Kapat şu motoru. Kapatmışımdır inşallah. X'e bastım binip tekrar ama. Şimdi sen gel bakalım maşallah. Bir çektim abi, hepsi döküldü. Şimdi seni koyalım şöyle şuraya. Yıkama masası. Hadi bakalım. Dur, daha düz bir yer yok mu? Oradan da pek uzaklaşmanı istemiyorum aslında senin ben. Şuraya koysak. Abi düz bir yer yok ki. E işte. Şimdi bizim buna boru falan takmamız lazım. Abi saat sekiz oldukça neden hava kararıyor? Şimdi bak buradan elektriği sok diyor buraya. Tamam. Hallederiz onu. O kolay iş. Su falan yok değil mi? Sen başka bir şey istemiyorsun. Galiba istemiyor. Ee, <laughs> buna daha toprak doldurmak gerekiyor. Lan dur işte şöyle abi. Bu kadar zor olmamalı. Heh. Tamam. Getir jeneratörü. Her şeyde de şey yapması yok mu? Öğretici açması. Belli bir zaman sonra can sıkıyor. Bu jeneratörü... Abi yine çarptım şunu. Şöyle koyacağım ben bunu. Buradan yakıtını koyacağız tabi buna.
Aa dur bir dakika, şu kablo uyuyor mu acaba? Lan kablo bug'a girdi. Aa kablo bug'a girdi. Tamam. Şuna uyuyacak mı acaba bu, onu da merak ediyorum. Aa uyudu, tamam. Güzel. Buradan da buna koy. Tamam. Şimdi bir de şuradan bir tanesini al bunun. Şuraya dök. Bu zaten içinde yüzde yirmi kendiliğinden varmış. Buna döktük. Bir de şuna dökelim. Bunda hiç yok. Garibim kaldı burada böyle. Yalnız başına. Tamam. Yine az benzin harcıyorlar. O kadar aman aman benzin harcamıyor. Jeneratörü bilmiyorum tabi ama şurada kalsın bu yarım. Birazcık daha. Bitti mi bu? Bilmiyorum, neyse. Hmm, tamam. E başlayacağız şimdi artık. Yine amelelik time, evet, amele time, hadi bakalım. Çalıştır şunu. Al eline küreği. Kaz. Başladık yine. Yine aynı yerdeyiz arkadaşlar. Kepçe duruyor yanında. Yanına kepçe duruyor, biz kürekle hala amelelik yapıyoruz ya. Yok böyle bir şey. Neyse, bitecek, bu son yapışımız olsun inşallah, bakalım ya. Var ya, yeter artık, yeter. Kepçeyle bu arada altın külçesi bulabilecek miyiz acaba? O da var. Yani şimdi de bulamıyoruz ama. <laughs> Şuraya doğru birazcık daha kazmak istiyorum ben. İlerleyeceğim. Bu şekilde kazıyoruz arkadaşlar. Hava hala karanlık. Neden anlamadım ama. Evet arkadaşlar, ee, bayağıdır yüzde elli yaptım. Ama hala külçe çıkmıyor. Muhtemelen o baştaki ilk başlangıca özel bir şeydi. Ve şu kürek de bardak alıyor iki saattir. Heh. Şuradan ben artık şunlardan birini alacağım. Şunu al mesela. Nasıl oluyor onu merak ettim. Nasıl çalışacak? Dur, jeneratörü açmak mı gerekiyor? Bir dakika, bu durdurma değil mi? Şimdi hava da çok karanlık, göremiyorum ben. Şu değil mi işte abi? Ha. Tamam. E. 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 Girmiyor abi buna. Bir dakika, kal şurada. Sen bir kapanır mısın? Jeneratörü çalıştırmayı mı başaramadık? Bununla baş, farklı bir başka böyle bir şey. Ha dur bir dakika. Bunun açma düğmesi varmış. Tamam, pardon. Al bir daha şimdi şunu. Yo, yine sokamıyorum ben bunu hiçbir şey.
Ya bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bu muhtemelen ne biliyor musunuz? Bir dakika bir dakika sen şu kapan şimdi. Bu şey, ee, nasıl desem, bu büyük makinalardan buna bir şey dökülecek galiba, bu oradan alacak. Bunları böyle koymayacağız teker teker. Çünkü büyük makinalarda bunların ihtiyacımız kalmıyor zaten. Ne yapacağız şimdi biz bunları teker teker geri mi dökeceğiz? Yine aynı işlem mi yapacağız? Ah. Al şuradan suyu al. Lanet olsun al. Al koy şuraya. Heh. Bandır abi şunları. Girsene şunun içine. Delirtme beni. Hava karanlık zaten. Niye karanlık hala anlamadım ama. Tamam. yüzde elli, o yüzden muhtemelen hepsi girer. Yok, girmedi. Şu içindekileri bir boşaltsak şu. Heh. Şöyle bir dökelim. Yine aynı işlem. Yine. Hala aynı. Yapacak bir şey yok. Büyük aksamı alacağım ama arkadaşlar öbür bölüme o büyük aksamı dizeceğiz. Emin olabilirsiniz. Bak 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 nasıl çıkıyor, nasıl çıkıyor. Şöyle birazcık altın toplayalım. Külçe çıkmayınca da bunlardan birazcık zor kazanacağız gibi ama. Külçeler asıl bize külçeler kazandırıyor zaten. Şu anda bak şuradan çıkan altın bir tane böyle yirmi gramlık külçeden bile daha düşük paraya sahip. Al şunu da. Biz kepçeyi kiralamak da çok yanlış yaptık aslında sanki ama. Tam burada başka bir şey yok. Dök. Tamam. Bir daha yap. Tamam. Birkaç sefer daha yaparız bu şekilde. Sonra yolumuza bakarız. Şöyle şöyle çıkar gibi herhalde hepsi. Birazcık şöyle bıraktım. Tamam. Çıksaydı zaten şimdiye kadar çıkardı geri kalanlarda. Al şunu.
Pek böyle aman aman bir gramaj çıkmıyor zaten bunlardan. Eskiden külçe olarak da çok pahalıymış oyunda. Yani izliyorum mesela videolarını bazılarının. Ee, eskiden şimdi bizim sattığımız altın külçesine adamlar altın cevher satıyormuş bizim sattığımız altın külçesi fiyatına. Şimdi öyle değil tabi. Belki de biz şey seçtiğimiz için öyledir. Normali seçtiğimiz için öyledir. Ya oyuna ilk başlangıçta zaten zor seçmek ne kadar mantıklı bilmiyorum ama <laughs> o yüzden normali seçtim. Zor seçmeyelim dedim. O zaman zorda mesela altın külçesi şeymiş direkt. Altın külçesi çıkma yok. Normalde yine var altın külçesi çıkma. Zorda olsaydı şu anda biz bilmiyorum ya neredeydik. Çok farklı yerlerdeydik şu anda. Daha altın topluyorduk hala. Alalım şunlardan. Bundan ne kadar yaparız bilmiyorum ama sekiz, yetmiş, seksen bine gelirsek güzel olur. Hmm, gelir miyiz? Geliriz herhalde ya. Aynen geldik. Tamam, birazcık büyük çıktı bazılarından. Şundan başka çıkar mı acaba diye bakacağım da. Yok ya, çıksaydı çıkar zaten şimdiye kadar. Dök. Tamam. Bu da bitti. Tekrardan dök. Tamam, ona daha fazla ihtiyacımız yok artık. Şöyle şöyle artık bunu yapacağız. Tier iki yani zorluk, yani Tier ikide arkadaşlar dediğim gibi o şekilde makineler var. Tier üçte o elekler falan var böyle, asıl böyle mazotla falan, asıl mazotla çalışanlar falan var böyle. Hii! Lan hepsini döktük. Bir dakika, kontrolleri şaşırdım yine lan, bütün altın gitti kazanın içine. Alabildiğimiz kadar alalım yine, güzel, doksan bine yakın aldık ya yine. Hiç yoktan iyidir yine, pek aman aman kazanamayacağız ama. Aa, tüpün içindekileri döküm, dökme falan yoktur inşallah bu arada. Tamamdır, gidebiliriz artık satmaya tekrardan. Tekrar ve tekrar. Hay hadi gidelim. Mümkün olduğunca zaman atlamamaya çalışacağım bundan sonra bu arada. Gerekirse akşamları bile çalışacağım. Uyumamaya çalışacağım. Yoksa gidiyor. Ona buna borç gidiyor bir sürü para.
Yani günümün sonuna kadar değerlendirmek istiyorum. Abi yine korktum ya. Bir de böyle beklemiyorsun, hani önünde çıkan bir şey yok. Bir de felaket bir ses geliyor bana. Size geliyor mu bilmiyorum ama. Zıpladım yerimden. <laughs> Neyse gideyim, ondan sonra videoyu başlatırım tekrardan kaydı. Evet geldik. Selam dayı. Şimdi bakın geliştir derken ooo ücreti geliştiriyoruz. Geliştir geliştir kanka. Ha. Ha. Manyetik de mi geliştiriyoruz? Ulan manyetik sat, cevher sat. Şimdi bakın elimdeki e, cevherin hepsini satsam bin beş yüz geliyor ki bu çok düşük bir miktar. Altını erit. Tamam, ne kadar da ne kadar süre? on dört çok güzel ya. on dört, hadi bakalım. Bekleyeceğiz birazcık daha. Arkadaşlar onu sattıktan sonra bu arada ben başlayacağım. Ee, bu videoyu bitireceğim yani. Öbür videoda artık muhteşem malları almaya başlayacağız. Muhteşem bir şekilde. Hala şu hikayenin nasıl okunduğunu çözemedim. Şurada var mı kontrollerde abi? Evet arkadaşlar, bu altını da aldık. Şu arkaya atalım. Şöyle bir şey gördüm ben bunu beklerken. Ee, duydum. Yine motor açık bırakmışım bu arada. Arkadaşlar bunun hortum, su hortum bağlama şeyi de varmış. Onu görmemişim, kusura bakmayın. Ee, muhtemelen bilenleriniz kafayı yemiştir onu şey yaparken ama görmedim. O yüzden şimdi gidip bir de yine amelelik zamanı, yine öyle aynı şeyler yapacağız. Aynı şeyleri tekrarlayacağız. Gel bakalım, ya da dur sen gelmeden de satabiliyordum ben en son. Aha külçe değeri var. Altın. Lan altın düşmüş. Ne kadar yüksekteymiş. Altına bak. üç bine satıyoruz abi altını. Sat. Neyse yapacak bir şey yok. Paraya ihtiyacımız var. yirmi sekiz binimiz oldu. Şu tekrar aynı mekana bir gidip tekrar şey yapmak istiyorum ben ya. Ona bir bakmak istiyorum. Muhtemelen o bağlanacak yerin arkasındaymış. Muhtemelen biz onu bağlamadığımız için almadı. Ya inşallah öyledir. Tekrar gidip öyle yaşarsam o olayı tekrardan pek de hoş karşılamam <laughs> bu olayı. O yüzden bakalım, bak yine aynı yere yine dönmeyi unuttum. Arabanın dönmesi çok sıkıntılı birazcık ama yavaş dönüyor. Gidelim. Zaten direksiyon baksa şu kadar çevriliyor bak. Şu kadar, bu kadar, başka yok.
Birazcık G T A beşi anımsattı bana. Onunla da küçücük dönüyor direkt. Onunla şak diye dönüyor aslında böyle. Bunda biraz daha yavaş ol. Da ne bileyim işte bir drift atsın, ne bileyim bir şey yapsın, dönmüyor araç. G T A beşte drift atılıyor. Neyse tamam, bu oyunu G T A beşte kıyaslamayacağım. Bunu bitirmeliyim. Manyetit toplama makinesi de var. Manyetit de toplarız. Ama manyetite daha girmişmeyeceğiz, onu söyleyeyim. Manyetit daha değil arkadaşlar. Burayı dökmek yerine ben zaten manyetiti muhtemelen geliştirme için yaparım. Altın satmak için. Ya da çok para, paraya para demezsem tabi. Gerçi o zaman da niye satayım manyetiti değil mi mantık olarak? Paraya para demezsem. <laughs> Mantık olarak. Şu beyazlıklar taş olduğunu varsayaraktan şey yapıyorum ama. Her seferinde sıcaklık beş derece neredeyse. Benzin bidonların üç tanesi arkada, bir tanesi de oralarda bir yerlerdeyiz zaten. Yani şu ateşi her seferinde yangın çıkmış gibi zannediyorum. Dur bakalım şurada bir. Motor kapatalım. Koş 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 koş. Tamam. Şimdi. Yani bizim yine buna toprak atmamız gerekecek. Of, çalıştık. Birkaç kürek atacağım sadece. Fazla atmayacağım o kadar. Abart, abartmayacağım. yüzde iki falan olsa yeter benim için. Bir kürek daha atalım. Tamam. Şunu ver bana. Bir dakika dur, daha verme, bekle. Ee, şu boruyu almam lazım benim oradan. Dur şuradan dolandırma bir dakika. Sar şunu birazcık. Şuraya takmamız gerekiyormuş bunu. Evet. Şimdi. Yok, yine bunu almıyor. Aa, alıyor. Yok, almıyor. Acaba biz bunun üstüne kova falan mı koyacağız? Aynen öyle. Aynen öyle. Tamam. Tamam, çözdüm abi. Buna batıracağız. Pardon bir dakika, su yok bunun içinde. Buradan su alacağız. Bunu böyle koyacağız. Çok güzel koyduk. Su al tekrar. Bekle, şöyle koy be. Sakin ol. Bunu batıracağız buraya abi. Kovayla dökeceğiz oraya. O da bize patır patır altın olarak çıkaracak onları. Tamam tamam, güzel teknoloji, güzel teknoloji. Başarılı. Bekle dur, sen şimdilik yapma. Bak yüzde on üç diyor. Buna elektriği de açtık mı arkadaşlar, tamamdır. Şundan bir daha da olur. Koy şöyle. Ben bur-, burada birazcık kasarım bu arada. Az bir şey para kassam yeter. Tamam. Gel şöyle şuraya. Şuraya. Heh.
Tamam. Şimdi şunu da bir başlattık mı biz şöyle? Şunu açalım. Bir de şunun şey vardı orada. Bir de şunu açalım. Tamam. Şimdi bu çalışıyor. Biz bu dökülen altınları nereden alacağız? Aha bak, altın ekleniyor sağ üstte. Abi çok güzel be. Evet arkadaşlar, yaptık bak, sağ üstte patır patır geliyor altın gramları. Çok güzel. Tamam. Sadece bir tane su pompasıyla bunu yapıyoruz. Aha bardak aldım. Aha bardak aldım abi. Abi çok saçma bir şekilde bardak aldım şu an. Teyze kapağını kapatamıyorum. Ben çok saçma bir şekilde bardak aldım. Aa kafayı yiyeceğim, bekle. <laughs> Abi çok saçma. Ee? Bekle, şuradan oyunu kaydederim bu arada. Autosave ta nerede? Oyunu kaydet de ben buradan bir şekilde çıkacağım. Çıkmak zorundayım. Ee? Bir dakika, bir şekilde biz çömeliyorduk sanki. Bir tane aparatla. Dur dur. Bulacağım onu. Biz bir şey yaparak çömeldiydik ya geçen. Ne yaptıydık? Dur, çömel mömel yok mu abi şurada? Duraklat oyun menüsü, önceki makine, sonraki. Aa bir dakika dur. Şu mu? Dur lan, parantezler nasıl yapılıyordu? Yo. Değil abi. Ee, araç ana eylem. Önündeki araç zıplama çömel. C ile çömeliyormuşuz da çömelemiyoruz işte. Shift koş. Yok abi, hiçbir şey yapamıyoruz şu an. Hiçbir şey işlemiyor. Ya sırt çantasını açıp durma. Abi ne yapacağım ben? Kaldım. Abi çok saçma ya. Ya bu kadar saçma şekilde bug'da kalamaz bir insan. Neyse, oyundan çıkıp girmeyi denerim ben arkadaşlar. Görüşürüz, kendinize bakın, bay bay.